Alper, parfümünü mü değiştirdin kanka?
Aynen kanka, bir parfüm keşfettim on numara.
Belli. Geçtiğin her yeri kokutmuşsun. Oğlum o ne öyle ya? Foseptik gibi kokuyorsun.
Mehmet'ten haber var mı?
Her zamanki gibi. Bir gelişme yok yani.
Aga! Aga! Ne oluyorsunuz oğlum? Bekir.
Bekir'e bir şey mi oldu?
Hastaneye kaldırmışlar. Ufuk'un tayfası komalık etmiş çocuğu. Neredeler?
Bahçede gördüm aga.
Yürüyün beyler.
Ulan küsme be. Takılıyoruz.
Bırak. Şşş, gelenlere bak.
Kızlar siz sınıfa çıkın.
Ne oluyor ya?
Sınıfa çıkın dedim.
Gel lan buraya şerefsiz. Çek lan elini. Oğlum bir adam on kişi dalanır mı? Delikanlı mısınız lan siz?
Delikanlılığı sizden mi öğreneceğiz lan?
Bizden öğreneceksiniz lan. Maçan yiyorsa bana vursana.
Sen Bekir'in kollamak size mi kaldı lan?
Oğlum senin hayatını...
Ayrılın! Lan! Şşt! Lan! Ne yapıyorsunuz lan? Kendinize gelin serseriler! Dingo'nun ahırı mı lan burası? He?
Hocam onlar başlattı ama.
Bir de konuşuyor musun lan? Bir de konuşuyor musun? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz lan? He? Celal Bey!
Asıl siz ne sanıyorsunuz kendinizi?
Siz karışmayın Mahir Bey. Kavga ediyorlardı.
Gördüğüm kadarıyla siz de kavga ediyordunuz ama.
Saçmalamayın. Ben ayırıyordum sadece.
Daha çok dövüyor gibiydiniz Celal Bey. Bu yaptığınız çocuklarınkinden daha büyük suç.
Yürüyün lan. Yürüyün! Müdür Bey'e anlatırsınız derdinizi. Yürü! Zibidiler!